Evet dostlarım, yepyeni bir gerçek hayat bölümüne hoş geldiniz. Dostlarım bugün sizlere efsane bir şey göstereceğim. Vallahi bugün çok şaşıracaksınız. Dostlarım benim kız kardeşim bir tane köyü var dostlarım. Benim kardeşim Minecraft oynuyor ara sıra. Onun yaptığı bir tane köy var ya. Bugün onun köyüne gideceğim ve onun köyünü biraz inceleyeceğim. Köyde garip şeyler oluyormuş. Köyde garip şeyler varmış. Çok iyi şeyler varmış. Bugün onun günü çok şaşıracaksın. Neyse. Videomuzu like bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada gizemli şeyler derken yani inanılmaz şeyler var. Yani güzel evler varmış. Onları inceleyeceğiz. Neyse videomuza like bırakmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Muhtar Selam, ben bu iteri aldım, haberin olsun dostlarım. Bir de biliyorsunuz ki bilmeyen söyleyeyim dostlarım, bizim köyümüzdeki muhtar Mahmut gitti dostlarım, yerine muhtar Selami geldi ya. Vallahi muhtarımız değişti ya. Peki artık çünkü dostlarım burada artık işi bitti yani, başka köye gitti artık. Ama arası buraya geliyor zaten. Kardeşi burada ama kardeşi burada ya. Kardeşi burada ama bir tane kardeşi de yakında gider ama gitmez bence. Neyse ben şunu şuraya atayım. Hazırsanız dostlarım o köye gidiyorum. Hazır mısınız? Otur, vallahi görünce hoşuna atıyorum. üç, iki, bir. Fırlat. Otur bir şey. Aa dostlarım ekran sallanıyor. Bir şey oluyor. Aa gidiyoruz gidiyoruz. Yaşasın gidiyoruz. Evet dostum görüyorsunuz şu an kız kardeşimin köyüne geldim. Bakın şu an kız kardeşimin köyündeyim. Dostum burada normal eşyalarım gitti ya. Bu dünya gelince eşyalarım gidiyor. Sadece kız kardeşimin kullandığı eşyaları kullanabiliyorum. Oo dostum burada güzel yerler var. Dostum bugün buradaki her şeyi inceleyeceğiz. Eğer dostum buradaki şeyleri beğenirseniz dostlarım aynısını bir tanesini bizim, bizim köye yap, yap, yaptıracağım ya. Eğer çok valla yorum olarak yazın. Hangisini beğendiyseniz yorum yazın. Neyse ilk burayı inceleyelim ya. Burası ne böyle? E, buradan ev yapmış da buraya giremiyoruz dostlarım. Herhalde burada gizli bir yer var mı? Burada girilmiyor ya. Ben kaç dakikada buraya girmeyi denedim giremedim ya, neyse. Aslında daha önce de dostlarım e, kız kardeşim oynarken buraya bakmıştım. Buraya gire, giremedim ben ya. Bir kere girmeyi denedim giremedim yani. Size göstereceğim şimdi. Bak kız kardeşimin evi var görmüş olduğunuz gibi. Oo. Güzelmiş valla. Bir de şuraya ince. Burada ne var böyle? Böyle yeşil gibi bir yer var burayı. Merak ettim de. Şu kartta bir sürü yer var. Bunları hepsini bir gün inceleyeceğiz ya. Ne bakalım bu ne böyle? Ne diyor? on iki on beş yaş arası trambolin. dört dokuz yaş arası trambolin. He dostlar burası trambolin yeriymiş. Dostum burada zıplanmıyor ki dostlarım. Kardeşim burayı biraz kötü yapmış ya. Yani üstte biraz merdiven yapsaydı böyle dup diye zıplardık yani. Gerçi hatta biliyorsunuz böyle bazen böyle üstten atlıyorlar ya, öyle zıplıyorlardı. Ya da gerçi hatta trambolin önce daha zıplıyorlar. Burada ray vardı. Bu ray ne böyle ya? Garip garip şeyler var. Şu, şu, şu yeşil bir de şu havuz yerini ince. Burada havuz yeri var galiba. O ne lan? Havuz mu lan o? Bir dakika. Havuz mu? Büyükler bölümü. Çiçek havuzu. Ha, havuzmuş burası. Burası büyükler havuzu. Dur bir büyüklerin havuzuna bakalım. Burası büyükler havuzu. Burası çocuk, şu tarafta çocuklar havuzuymuş. Onu fark ettim. Oo, bayağı güzel yapmış ha. Ben burada bir tanesini köyüme yapmaya çalışacağım ya. Farklı bir tane versiyonda yapacağım ama aynı olmasın dostlarım. Çünkü kız kardeşime çalmayalım yani her şeyi. Farklı yapalım. Bunu böyle giyinme yeri. Tamam, giyinme yeriymiş. Bunu böyle mutluluk kütüphanesi, iyi okumalar. Kütüphane, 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 kitap okumak için girin lütfen. Ha, kitap okuyoruz. Burası böyle böyle. Oo. Ha, buraya bir sandalye koymuşlar ki okusunlar diye. Ha, güzel. O zaman çıkalım dostlarım ya. Kapat şu kapıları da. Kapat. Vallahi gerçekten harika şey ya. Oh, neyse bir de şuraylara bakalım. Şu, şu karşıda bir de şunlara, şunlara da bakalım bir daha hatta.
Neyse gidip bakalım ya. Eğer dostlar, eğer dostlarım bunlara bunlar hangisi daha güzel dostlarım? Ben şimdi bugün size göstereyim arkadaşlar. Siz de bunların bir tanesini beğenirseniz yorumlara yazarsanız ben de bu yorum, ben de bunların bir tanesini severim. Hep hangisi en çok like alırsa bunların bir tanesini köyüme yaptırırım ya. Trambolin mi yoksa kayma yerim mi? Kayma yerim. Ücretsiz yirmi beş liradır. Yok abi ben şimdi girmiyorum dostlarım. Biz kardeşimiz olduğu için şimdi kapalı buralar zaten. Daha açık değil zaten. Buralar kapalı zaten. Ne yazıyor burada? Lütfen dikkatli olun. Kayabilir yani. Ha dostlarım. Çünkü kaygan olduğu için kayabilir. Allah dur dur. Düşeceğim şimdi. Çıkayım bari ya. Çık şöyle. Bir de buna böyle bu kapı açık ya. Evsiz barınağa hoş geldiniz. Aa dostlarım. Abi biri var dostlarım, biri var. Abi, kadın. Aa, abiler kusura bakmayın ya. Rahatsız ettiğim için özür dilerim. Çık çık. He dostum buraya evsizler barınağı inşa etmiş. Yani dostlarım köyde böyle evi olmayanlar ya da sokak ailesi olmayanlar kişiler evsizler burada yaşıyor. Sokakta yaşayanlar buraya alıyorlar. Çok güzel ya. Mantıklı. Hem büyük bir iyilik yapmış oluyorlar. Ne bu ne böyle? Bir de bu odun ev var. Bu ne lan böyle? Bu köydeki evlere çok benziyor. Ha köye geldik şimdi. Bu ne böyle? Muhtarın evi hoş geldiniz. İzinsiz girmeyin. Tamam tamam girmeyiz. Ya ben sadece e, tık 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 kapıyı çalmaya öyle gireyim dostlarım ya. Tık tık tık. Müsaitseniz geldim ya. Oo burada bile var. Çok güzel. Burada böyle. Burada da herhalde dostlarım yatma yeri, burası da dostlarım toplantı yeri ya. Bu da şey, bu ne böyle? He, burası iş yeri galiba. He, burada iş yeri var. Güzel. Vallahi harika ya. Her yere baktık dostlarım. Vallahi bakmadığım sadece şu taraflardakiler kaldı. Buradaki zaten köylü evlerini de görüyoruz. Burada bir tane mesela köylü var. Merhaba köylü kardeş ya, nasılsın? Merhaba. Neyse şu evin çatısına çıkayım bir. Oo, burada her şey güzel görünüyor. Bak buraya ray yapmış. Şu, şurada yazılar var. Bu yazılar ne? Köye hoş geldiniz. Yabancı almıyoruz. He, yabancı almıyorsanız ben gidiyorum. Bana ne arkadaş? O zaman yabancı mıyım? Alırsanız. Bu ne böyle? Şu karşıda iki tane kırmızı ve mavi yer var. Başı P ile başlıyor. Sizce tahmin edin. P ile başlayan ne olabilir acaba? Benim aklıma gelen P ile olsa düşündüğüm şey olabilir. He, he bak tahmin ettiğim gibi bak polis yeri de dostlarım. Aklımda polis yeri vardı bak. Düşündüm tek attım valla. Çünkü dostlar peşi P ile başlayan mavi yer polis yeridir. Ben öyle hatırlıyorum. Ee, de bunun girişi yok. Ah kardeşim, ah canım kardeşim, insan bir giriş yapar ya. Ee, o polis yeri de bak dostum buraya e, bunları atmış. Burada ne var? Merhaba kardeş. He, bu suçları atmış. Valla dostlarım bunlar çok güzel ya. Bak görüyorsunuz içlerine. Eğer bu dostlarım böyle güzel yerleri seviyorsanız, böyle böyle güzel yerleri benim köyümde istiyorsanız like atın, abone olun. Ben bir dahaki bölümde dostlarım bunların birine köyüme yapacağım ya. Mesela bu mesela burayı da yapmak istiyorum. Burası neresi böyle? Burası burası da itfaiye yeriymiş ya. Dostlarım kırmızı yer olduğu için itfaiyedir yani. Şu, bu, bu ne böyle? Bakın ne diyor? Şu kaydıra. Dikkatli olun, koruma takın. Yüzmek için aletler. Burada, burada şey var. Burada da bu ne lan? İksirler. Bir de halılar var ya. Oo vallahi güzel olmuş. Burayı da yapabiliriz aslında. Bir de bu, bu zümrüt yere baktık dostlarım. Bu beyaz yere baktık. O zaman dostlarım her şey, bakabileceğimiz her şeye baktık zaten. Bir de bir tek bakmadığımız neresi kaldı? Bir tek her şeye baktı dostlarım valla. Bakacak bir şey kalmadı. Şuraya da baktı zaten. Bir tek şu eve içini tam iyi göremedim. Bir dakika bakayım. Ha burada bakmıştık zaten ya.
Aa dur üste bakmamışız. Üstü yeri varmış. Onu fark etmemişim. Üstü nasıl buranın? He, üst katta var. Oo. Burada yataklar, burada kütüphaneler. Harika ya. Çok güzel olmuş. O dostlarım ben burayı çok beğendim ya. Dostlarım e, siz yorumlara yazın dostlarım. Buradakilerin hangisi bizim köyde olmasını istiyorsunuz? Bir dahaki bölümde ben bunların bir tanesini köyüme yapacağım ya. Bu evlerin bir tanesini ya da bu polislerin bir tanesini, itfaiyelerin birini. Bence polisleri yapalım sence. Siz nasıl istiyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yorumlara yazın. Ben de yorumlarınızı okuyacağım. Ve onların bir tanesini benim köyüme içine yapacağım ya. Vallahi gerçekten harika ya. Her şey güzeldi ya. Neyse. Neyse o zaman biz dönelim artık ya. Aa, burada çiftlik yeri varmış. Bir de buraya bakalım. Ve artık ben köye dönmek istiyorum ya. Hoş geldiniz. Yatırım için hoş geldiniz. Dostlarım burada bir portal bloğu vardı. Ha şu, şu. İşte bu blok yani. Aslında dostlarım geri dönüyor gidiyor ama. Ha gidiyoruz dostlarım, geri dönüyoruz. Gidiyoruz. Evet dostlarım sonunda geri dön. Neyse dostlarım umarım etkilenmişsinizdir. Videomuza like bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki gerçek serisinde buraya bir, buraya bir yer yapmaya çalışacağım. Neyse. Videomuza like bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki gerçek bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça